Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda Dollyland sürpriz oyun paketlerini açacağız. İsterseniz hemen geçelim. Bildiğiniz gibi burada evler var, oyuncaklar var. Bakalım bana hangisi çıkacak, çok merak ediyorum. Ben bu setten iki tane aldım. Sizlere de göstermek için. İçinden hangi renk çıkacağını gerçekten çok merak ediyorum. Arkadaşlar ikinci pakette bana sarı çıktı. Ve oyun parkıymış. Ben yeni öğrendim. Ben sarı paketi aslında oyun parkı değil kütüphane sanıyordum. Meğersem oyun parkıymış ama gerçekten bu da çok tatlı. Kaydırağı var falan. Gerçekten çok tatlı. Ben bunun karakterini bulamadım. Bir baktım demek ki poşetin içindeymiş arkadaşlar. Böyle kırmızı saçlı bir kızdı. Sonrasında böyle top havuzlu tatlı bir parktı. Hatta kulübesi bile vardı, gerçekten güzeldi. Şirin bir şeydi. Sonraki pakette de başka bir tane çıktı. Ben paketin üstündeki sarı evi görünce aynı çıkacak diye çok korktum. Ama bir baktım başka çıktı arkadaşlar. Burada da mavi çıktı. Mavinin içinde de kütüphane vardı. Pembe saçlı bir kız çıktı aynı zamanda içinde de. Böyle bir kütüphane de vardı. Masası var. Hatta dünya topu bile vardı arkadaşlar. Çok tatlıydı. Masası var. Hatta ben ilk başta dolap sanmıştım kütüphanedekini. Ama kaydırmalıymış meğersem. Arkadaşlar şimdi internette gördüm ve sizin videolarınızda da gördüm. Gerçekten çok sevdim. Şimdi sizlerle beraber açmak istiyorum. Tabii açması biraz zor oldu. Falçatam vardı ama ben elimle açmayı tercih ettim. Sonrasında açabildim tabii ki de. İçinden pembe bir tane jelatin çıktı. Bunu da açması zordu gerçekten. Bu sefer falçatamı aldım artık. Yani açması zor olduğu için.
Buraları biraz geçtim aslında. Biraz zor olduğu için. Sonrasında en sonunda açabildim. <laughs> İçinde ne vardı gerçekten çok merak ediyordum aslında. Böyle bir beyaz top. İçinden böyle slime çıktı. Ben slime çıkacağını çok bilmiyordum. Slime de güzeldi bu arada. Bir de böyle kılavuzu vardı. Kılavuzdan da hangilerini istediğimi seçtim. Seçtim burada. Mesela işte işaretledim hangilerini istediklerimi. Zaten diğerleri vardı. Hangilerini istiyorsam işaretledim arkadaşlar. Tabii ki de içinden küçük bir sticker çıktı. Böyle pandalı. Panda mı deniliyor pardon, ayılı gibi bir şey. İlk paketimizi açtım. Ve içinden çok güzel bir şey çıktı. Arkadaşlar bu Mini Brands açılımında ben çok şanslıydım. Çünkü bakın bu noodle'lı şey kimseye çıkmıyordu. Gerçekten çok sevinmiştim o anda. Bakın burada gerçekten çok tatlı. Poşeti de çok tatlıydı. Burada bildiğiniz gibi bir büyüteç çıkıyor incelemek için. Burada biraz zor açtım. O yüzden makasla yapmak zorunda kaldım. İçinden bunun büyüteç çıktı tabii ki de. Herkesin bildiği gibi. Böyle tatlı bir büyüteç. İnceleyebiliyorduk. Gerçekten sonraki paketi çok merak etmiştim. Ve hızlıca açtım arkadaşlar. Ve o istediğim şey adını unuttum. Unicornlu gevrek çıktı. Ben gerçekten çok istiyordum onu. Ve bu paketi de çok tatlıydı. Ben onu saklıyorum şimdi artık. Ve en sonunda bir açtım. Arkadaşlar acayip tatlı. Gerçekten bayıldım arkadaşlar. Çok güzel. Çok tatlı bir şey çıktı. Ve kimseye çıkmıyor arkadaşlar. Ben çok şanslı biri oldum. Yani kimseye çıkmıyordu bunlar. Bana çıktı gerçekten. Çok şanslıyım diyelim.
Aynı zamanda slime da vardı. Genelde kimse slime'ı açmıyor ama ben videoda açmak istedim. Böyle. Ve bana pembe renk çıktı. Galiba başka renkler çıkıyor diye biliyorum ben. Gerçekten çok güzeldi. Ve ele de hiç yapışmıyordu. İlk başlarda biraz yapıştı ama sonradan yapışmadı çok. Ele de yapışmıyordu yani çok fazla. Slime'la birazcık oynadıktan sonra tüm eşyalarımı böyle kenara çektim. İyice. Gerçekten çok tatlılar. Yalnız ikisinin de noodle olmasına biraz üzüldüm. Keşke farklı bir şey çıksaydı ikincide. Böyle bütün eşyalarım vardı. Bu mini Brands'te de güzel bir şeyler çıktı. Ben çok sevindim. Aynı zamanda slime de vardı. Gerçekten çok güzeldi. <laughs> Biraz daha oynadıktan sonra. Şimdi bu bölümde de inceliyorum böyle. Çok da incelenecek bir şey yoktu aslında. Paketlerine de baktım. Yani büyüteci ne için koymuşlar? Ben onu çok anlamadım. Ama yine de böyle eğlencesine incelemek için koymuşlar gibi geldi. Ne için koyulduğunu biliyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben baktım ama hiçbir şey yoktu yani. Sadece küçük yazıları büyütmek için miydi? Onun için galiba. Çok anlayamadım. Bu arada bunun için de detayına kadar yapmışlar yani. Baharatı bile vardı içinde. Gerçekten çok tatlı hepsi. <laughs> Hepsi böyleydi. Ve sonrasında da şimdi eşyalar çok ortalıkta kalmasın. Bir de topun üstüne bu sticker'ımı yapıştırmak istiyorum. Gerçekten güzel oldu bence. Böyle şeyler çıkmasına da sevindim. Sonra ilk önce içine slime'ı koydum. Sonra diğerlerini koydum. Aslında bir yere koyduğumuzda ıslatıyormuş arkadaşlar. Yani slime. Çok dikkat etmemiz gerek. Islattı çünkü benim şeylerimi. Kutuyu falan birazcık şey yaptı. Sonra poşetin içine koydum böyle. Ve bu poşeti de saklayacağım ayrıca. Çünkü gerçekten çok tatlı. Ve böyleydi.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Eşyalarımı, oyuncaklarımı beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.